Arkadaşlar, bu sizlerle birlikte FNF 10 oynayacağız Emir'le.
Evet arkadaşlar.
Bayağı konuş bir de.
Ben şimdi
Bayağı konuşuyor mu?
Evet, konuşuyorum.
Biraz daha, çünkü biraz kısık derdi en baştan.
3, 2, 1,
Başlıyoruz. Yok baba.
Evet arkadaşlar.
Benim ağzım açık kaldı. Ben Sonic değilim arkadaşlar. Ben falan gibiyim. Benim aboneye çok az kaldı. Onu da yapmayı unutmayın. Emir ve bayağı konuş.
Tamam, bayağı
Tamam.
Evet arkadaşlar.
Ve abone olmayı unutmayın. Bir de şu an Sonic arkadaşlar göremiyorsunuz. O yüzden bana konuşuyorum arkadaşlar. Aa!
Neden ben bir şey diyorum arkadaşlarıma.
Hayır, korktum.
Arkadaşlar, o Olmak sağlık olsun
Tamam, artık ben konuşabilir miyim? Bir şey diyeceğim.
Adam düştü böyle.
Abone olmayı unutmayın. Bildirim açmayı unutmayın. Ve bir şey diysem Emine'ye de abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Bir de Sami YouTube çekti. Bir sonra söyleşi Sara YouTube çek. Bir tane çekerken 7 abone oldu diyeceğiz.
Aynen. Karakteri seçtim.
Tamam.
Bir dakika. Bekle.
Bunun dandik karakteri göstereyim mi?
Hı.
Dandik karakteri. Bu.
Hazırım.
Dur. Bunun FNF'yi seçtim hemen. Bunun FNF'yi seçtim.
Hazırım.
Dedim.
Ha. Geldim.
Bunun yüzünü seçtim. Dur ama bu olsun. Yüzünü bilmiyorum ama bu yüzü sesi benziyor.
Ye. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
1 0. Ben FNF'yim.
Evet arkadaşlar.
FNF'sin bir de.
3, 2, 1,
Ben FNF'yim arkadaşlar. Ne? Ne?
Zaten seni sen
<laughs> Emi hala karıştırdın mı? Emi hala karıştırdın mı? Çünkü yanlış bastın.
Karıştırdım evet.
Ya ben FNF'yim ya. Sen sağdaydın ya, sen şimdi soldasın, ben sağdayım. Hala basıyorum. Altın. Bizi bitene kadar az kaldı. Bitti.
Bitti. Bitti.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu bitti. Bu FNF bitti.
Videomuzun sonuna geldik.
Evet.
Hepinize görüşürüz. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Ben sonra derdik. Çünkü duramazsınız. Çünkü videoda çok zor duyuyorsunuz Emir'i.
Evet.
Hepinize görüşürüz. Hoşça kalın. Emir bağır. Bağır söyle.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.